Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ne yaptık? Olasılığın ilk testini bitirdik. Şimdi ikinci testine başlıyoruz. İsterseniz dersimize başlayalım. Salata kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılan tüm altı harfli kelimelerden rastgele biri seçiliyor. Seçilen bu kelimelerin A harfiyle başlama olasılığı kaçtır demiş. Şu birazcık küçültelim. altı harfli olmasını istiyorum. A ile başlayacaksa bir tane A'yı attım. Geriye ne kaldı? S, L, Ata kaldı değil mi? Şimdi kaç tane var? üç, beş. beş faktöriyel. Tekrar eden A'lar iki faktöriyel yüz yirmi bölü ikiden altmış. Bu istenen durum. Şimdi altmış istenen durum. Tüm durum ne? Tüm durum beş faktöriyel. beş faktöriyel ne? yüz yirmi. altmış bölü yüz yirmi yani bir bölü iki aradığımız cevaptır diyebilirim. Şıklarda niye göremedim? Ha, burada. Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Kümesinin iki elemanlı tüm alt kümeleri yazılıyor. Daha sonra bu alt kümelerin her birindeki elemanlar toplanıyor. Bulunan farklı sonuçlardan B kümesi oluşturuluyor. Buna göre A bileşim B kümesinden rastgele seçilen bir elemanın A kesişim B kümesinin bir elemanı olma olasılığı yüzde kaçtır demiş. B kümesi yazacağız. Şimdi bak bir tanem. Hani en küçük elemanlar ne olur? bire iki olur. İşte bire üç ama aynen bire iki olur. Topladığımız zaman kaç geliyor? üç geliyor. Sonra işte dört, beşte gider. En yüksek yedi ile sekizin toplamı olur. O da on beş. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Keşke yazmasaydım. on beş. A, A bileşim B kümesine işte birden on beşe kadar kaç tane var? on beş tane eleman var. Tüm durumumuz neymiş? on beş. A kesişim B. Şimdi şöyle bak. Burada birden sekize kadar var. Buradan da üçten on beşe kadar var. Yani üçten sekize olan kısımlar bizim kesişim elemanlarımız. Kaç tane var? altı tane mi var? Evet. altı bölü on beş ee, kaç yapar biliyor musun? üçe böldüğüm zaman iki bölü beşten burayı yüzde çarpıyorum. Yüzdeyi sormuş çünkü. yüzde kırk yapar. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Aşağıda yedi nokta düzgün altıgenin köşeleri ve merkezinde bulunmaktadır. Bu yedi noktadan rastgele seçilen üç noktanın bir üçgenin köşelerini oluşturma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi rastgele üç tane nokta seçeceğim. Bu tüm durum olacak. yedinin üçlüsü.
Şimdi e, yine üç tane üçgenim seçiyorum. Eksi diyorum. Üçgen belirtmeyen doğrularım var. Mesela hangileri? Mesela şu bir üçgen belirtmez. Doğru çünkü. Bu da bir üçgen belirtmez. Bu da bir üçgen belirtmez. Kaç taneymiş? üç taneymiş. Eksi üç diyorum. Ee, yukarısı ne yaptı? yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç çarpı iki çarpı bir. otuz beş mi yaptı? otuz beş eksi üçten otuz iki. Paydamız da otuz beş yaptı. otuz iki bölü otuz beşten aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yalnızca birer uçları yanıcı olan sekiz özdeş kibrit çöpü alınıyor. Bu kibrit çöpleri uçları birbirine temas edecek biçimde kenarı bir kibrit çöpüyle aynı uzunlukta olan sekizgenin tüm kenarlarına rastgele diziliyor. Bu dizilimde birbiriyle temas eden yanıcı uç bulunmama olasılığı kaçtır demiş. <coughs> Şimdi bak. İlk önce tüm durumumuzu yazalım bir. Kaç tane var? sekiz tane var. Hepsini ikişer ikişer dizildiğim için iki üzeri sekiz olur tüm durum. Tüm durum iki üzeri sekizmiş. Tamam, istenen durum ne? Şimdi şöyle göstereyim onu da. Bir normal sekizgen biçimde yaparım. Mesela şöyle uç, yanıcı ucu bu taraf. Böyle yanıcı ucu bu taraf. Böyle böyle sekizgen şekilde yaparım. Ya da bir doğru şekilde dümdüz olur. Şöyle böyle dümdüz bir şekilde yapabilirim. Ya kaç tane ihtimalim var? iki tane var. O zaman iki bölü iki üzeri sekiz. Ee, iki bölü iki yüz elli altıdan bir bölü yüz yirmi sekiz mi yapıyor? Ha, şıklara göre yapacağız. O zaman ne yapar? Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir küpün tüm köşeleri rastgele mavi veya sarı renge boyanacaktır. Buna göre bu küpün tüm köşelerinin aynı renge boyanma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi bak. Ee, her bir köşenin kaç ihtimali var? iki. Ya mavi olur ya sarı olur. Bir küpte kaç tane köşe var? sekiz tane köşe var. Değil mi? Aynen öyle. Her birinin işte iki, iki çarpı iki çarpı iki diye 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 iki üzeri sekize kadar gelirim. Bu tüm durum. Bölü diyorum. Mavi ya da sarı. Yani iki ihtimalden bir tanesini seçiyorum. iki bölü iki üzeri sekizden ee, bir bölü iki üzeri yedi, bir bölü yüz yirmi sekiz mi yapıyor? Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Şekilde gösterilen düzgün dört yüzün üç yüzü pembe, bir yüzü mor renkte boyalıdır. Bu düzgün dört yüzlü bir kez atıldığında yan yüzlerine, sırasına ve yönüne bakılmaksızın pembe, mor ve pembe renklerinin görülme olasılığı yüzde kaçtır demiş. Şimdi bak. Kaç tane pembe var? üç. üç yüz pembe değil mi? üç tane pembe var. Tüm durum ne? dört yüz olduğu için dört. üç bölü dört aradığımız cevaptır. Bunu yüzde olarak soruyor. Bunu yüzde çarpalım. yirmi beş yetmiş beş mi yapıyor? Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir sınıftaki öğrencilerin yüzde yetmişi coğrafyadan, yüzde elli beşi tarihten başarılıdır. Bu sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin her iki dersten de başarılı olma olasılığı en az kaçtır demiş. İşte aslında ben bunu küme olarak çizsem daha anlaşılır olacak galiba. bir. Bu coğrafya olsun. Bu da çizebilirsem çizemedik. Ee, bu da tarih olsun. Şuraya yazalım hatta. Coğrafya. Bu da tarih olsun. Şimdi bak. Ee, kaç tane, kaçı coğrafyadan? yüzde yetmiş coğrafyadan, yüzde elli beşi. Toplamımızdan kaç yapar biliyor musun? yüz yirmi beş yapar. Yani yüzü geçiyor. Demek ki yirmi beşlik kısım kesişim olan kısımmış. Değil mi? Tamam. Tamamı yetmişti. yetmişten yirmi beş çıkarttığımız zaman kaç yapar? Ee, kırk, kırk beş mi yapıyor? kırk beş yapıyor herhalde. Aynen kırk beş yapıyor. E, tamam elli beşti. Burada otuz mu kaldı? Tamam. Bize neyi soruyor? Seçilen bir öğrencinin iki her iki dersten başarılı olması. Her iki dersten yirmi, yüzde yirmi beşlik bir ihtimali var. Tüm durum neydi? yüz. yirmi beş bölü yüzden bir bölü dört yapar. Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir avcının bir atış sonunda hedefi vurma olasılığı bir bölü üçtür. Avcının yaptığı üç atış sonunda hedefin vurulma olasılığı kaçtır? Şimdi şöyle üç tane atış yapıyorsam mesela birinci atışı vururum, diğer ikisini vuramam. Mesela ilk ikisini vururum, üçüncüyü vuramam ya da üçünü vurabilirim. Bak böyle teker teker yazmak çok uğraştırır. Onun için biz olasılıkla hep yaptığımız bir şey tüm durumdan istenmeyen durum. Yani istenmeyen durumumuz ne burada? Hiç vuramama olasılığım değil mi? Tüm durum tüm durum bir yani. Ee, şöyle aslında bak. Öncelikle hiç vuramama tüm durum bir zaten. Orası okey de hiç vuramama olasılığım ne? Şimdi vurma olasılığım bir bölü üç ise vuramama olasılığım da iki bölü üçtür. iki bölü üçü yazdım. Bu birinci atışım. Birinci atışı vuramadım. Şimdi ikinci atış vuramıyorum. iki bölü üç. Şimdi üçüncü atış vuramıyorum. iki bölü üç. bir bölü sekiz bölü yirmi yedi yapar.
O da kaç yapıyor biliyor musun? yirmi yediden sekiz çıkartsak on dokuz mu yaptı? on dokuz bölü yirmi yedi yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir futbolcunun son üç maçındaki şutları ve gol sayıları, e, gol olma sayıları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. E, buna göre bu futbolcunun bir sonraki maçında atacağı ilk şutun gol olmasının deneysel olasılığı kaçtır demiş. Şimdi kaç tane atış yapıyorum? Ee, on altı, yirmi dört mü yapıyorum? Toplam atışım yirmi dört. Kaç tane gol olan şutlarım var? altı mı? altı bölü dörtten bir bölü altı bölü yirmi dörtten bir bölü dört yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir torbada dört beyaz beş siyah renkte bilye vardır. Torbadan rastgele üç bilye seçiliyor. Çekilen ilk iki bilyenin beyaz renkte olmadığı bilindiğine göre üçünün de aynı renkte olması. Bak şimdi aynı renk ya, e, iki bilye de beyaz renkte değilmiş. Yavrum beyaz renkte değilse o zaman siyah renktedir. İki tanemiz siyah renkte. Ben ikisini kullanırsam geriye kaç tane kalır? üç tane kalır. He, üçünün de aynı renkte. Yani üçüncünün de siyah olmasını istiyorum. üç taneden üç tane siyahım var. Kaç tane topum var? yedi. üç bölü yedi aradığım cevaptır. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir para çekme makinesinden aşağıdaki dört banknotu çeken Özgür banknotların bir kısmı sağ cebine, kalan kısmını sol cebine rastgele yerleştirecektir. Buna göre her iki cebinde de en az bir banknot bulunan Özgür'ün sağ cebindeki banknotların toplam değerinin sol cebindeki banknotların toplam değerinden fazla olma olasılığı kaçtır demiş. Şimdi şöyle anlatacağım. Atalım bunu biraz kenara. Şurası bize kalsın. Şöyle sağ cebi, sol cebi. Şimdi şöyle <clears throat> mesela ben sağ cebime on lira koyabilirim. Sadece yirmi lira koyabilirim. Sadece elli lira koyabilirim. Sadece yüz lira koyabilirim. Mesela on lira ile yirmi lirayı birleştirip otuz lira koyabilirim. on lira ile elli lirayı birleştirip altmış lira koyabilirim. on lira ile yüz lirayı birleştirip yüz on lira koyabilirim. Mesela yirmi lira ile elli lirayı birleştiririm, yetmiş lira koyabilirim. yirmi lira ile yüz lirayı birleştiririm, yüz yirmi lirayı koyabilirim. elli ile yüzü birleştiririm, yüz elli lira koyabilirim. Şu an ikili, ikiye birleştirdim. Şimdi üçlü birleştireceğim. Mesela on, on lirayı, yirmi lirayı, elli lirayı birleştirebilirim. seksen lira koyabilirim. Mesela on lira ile yirmi lira yüz, yüz lira birleştiririm, yüz otuz liram olur.
Ee, şu an hangisini birleştirdik? Ha, şu üçünü birleştirdik. Değil mi? Mesela yirmi, elli, yüzüm olabilir. Yani kaç yapıyor? yüz yetmiş mi yapıyor? yüz yetmiş lira mı olabilir? Ee, bir de tamamını birleştirebilirim. O da kaç yapar? yüz seksen mi yapıyor? Tamamı da yüz seksen yapıyor. Değil mi? Bakalım bir. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane mi oluyormuş? otuz, yüz seksen, tamam. Toplam paramız yüz, yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen, tamam. Mesela, e, yüz, on lirası oradaysa yüz seksenden onu çıkarttığımız zaman yüz yetmiş lirası burada. yüz altmış lirası burada. yüz otuz lirası burada. seksen lirası burada. yüz elli lirası burada. yüz yirmi lirası burada. E, yetmiş lirası burada. yüz on lirası burada. altmış lirası burada. otuz lirası burada. yüz lirası burada. elli lirası burada. on lirası burada. sıfır lirası burada. Ve şu ihtimal olmaz zaten. Her ikinci cebinde en az bir banknot bulunan Özgür'ün sağ cebindeki banknotların toplam değerinin sol cebindeki banknotun fazla olması. Şimdi hangileri fazla burada? Ee, şöyle sağ cebindeki daha fazla olsun istiyor. Şu olabilir. Şu olabilir. Şu olabilir. Şu olabilir. Şu olabilir. Şu olabilir. Şu mu olabilir? üç, altı, yedi. Eğer yanlış saymadıysam yedi tane şey mi olurmuş? Şunu hatta birazcık ee, bir tık sol tarafa alalım. Birleştirelim. Tamam. Ya eğer yanlış saymadıysam yedi tane ihtimalim var. Tüm durum ne? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. yedi bölü on dörtten bir bölü iki yapar. Var mı şıklarda bir bölü iki? Ee, var. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.